Süper Stadyum bu akşam da sizleri ekrana bağlayacak. Haftanın maçlarından bütün goller, yorumlar, röportajlar, ilginç konular Süper Stadyum'da. Rasim Kara'nın Valencia seyahatinden hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz görüntü ve röportajlar. Valencia Valladolid maçının özeti, Rasim Kara'nın rakibimizle ilgili yorumları. Beşiktaş Avrupa'da tur geçince Süleyman Seba nasıl aşka geldi?
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim.
Manchester Fatih Fenerbahçe eğlenceye doymuyor. Trabzonspor taraftarıyla neden barışamıyor? Okocha ve Amokachi'yi Nijerya'ya Kanal D uğurladı. Galatasaraylı gurbetçiler yüzünden Cimbom'a ceza kapıda. Fenerbahçe uçağındaki yastık kavgasının perde arkası. Galatasaray İstanbulspor maçının golleri, maç öncesi ve sonrası röportajlar. İlker Yasin'in sunduğu, Süperstar Rıdvan Dilmen'in yorumculuk yaptığı Süper Stadyum az sonra.